Satranç T V'den herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Sizleri Viyana'ya uçuruyorum. Viyana'da iki tane oyuncu var. Biri Koliş, diğeri Hempe. İkisi de gerçekten böyle enteresan oyuncular. Maçı da beğeneceğinizi düşünüyorum. E dört hamlesiyle başlamış Koliş. Siyahlardan E beş hamlesi gelmiş. At F üç, at C altı ve D dört sürüşü. İskoç açılışı diyeceğimiz açılışa girmiş bulunmaktayız. E alır D dört ve fil C dört. Bu da normalde at çarpı D dört alınarak devam edilebilir. Ancak fil C dört hamlesini tercih etmiş burada. Beyazlar ve siyahlar D altı oynamış. Normalde at F altı oynayıp sonrasında siyahların atılı E dört alması lazım. Yani alması lazım demeyelim. Yani illa böyle oynamak zorunda değil ama ana devam yollarından bir tanesi bu. Ama tabii ortalık karışıyor. Sonuçta siyah şah merkezde kalıyor. Rok atmayı geciktirmek durumunda kalıyor. Mesela buna kale E bir gibi bir hamle var. E dörde saldırıyor beyazlar. Siyahlar D beş sürdüğü zaman da burada çok güzel bir hamle var. Fil alır D beş. Beyazlar buradaki fili feda ediyor. Vezir çarpı D beş alınmak zorunda, yoksa E dört gidecek. Vezir D beşe de burada çok şık bir hamle var. At C üç. D alır C üç alamıyor siyahlar, D beş boşta. At alamıyor. Şah açması var. Vezir A beş ya da vezir H beş gidiyor siyahlar. Sonrasında at alır E dört. Ee, yani varyant ve açılış devam ediyor. At G beşler var, fil G beşler var, at alır E dörtler var. Uzun ok atabiliyor siyahlar. Ben mesela siyahlarla uzun ok atmayı tercih ediyorum. Ee, işte fil E altı uzun ok atmayı tercih ediyorum. Çok fazla açılışta e, boğulmayalım. Size ben temel fikirleri söylediğim zaman zaten yerli olduğunu düşünüyorum. Burada siyahlar beyazın E beş sürüşünden çekindiği için D altı oynamayı tercih etmiş. Kısa rok file yedi. Bakın siyahlar hep E beşten çekiniyor. O yüzden file yedi oynuyor. Artık daha fazla D dördü beklemek istemeyen e, beyazlar at çarpı D dört almış. Çünkü kaleye bir oynasaydı bakın artık fil F altı vardı. At F altı oynamak zorunda değil siyahlar. Hem atla hem de fille D dörtteki piyonu koruyabilirdi. Artık bu sebeple hemen D dördü alıyor burada Koliş. Şimdi fil F altı ve C üç. C üç sürüşü D dördü koruduğu için sağlam bir hamle gibi gözükebilir ancak bu sefer B birdeki at nasıl oyuna gelişecek? Yani bu atın gelişimiyle ilgili problemler var. Belki at D iki at F üç oynanabilir ama at D iki oynadığınız zaman, örnek veriyorum at E yedi oynayalım. At D iki oynadığınız zaman vezirin önünü kapattığı için buradaki at D dörtteki e, piyon boşta kalıyor. Bu sebeple at D iki oynayamıyoruz. Ek olarak siyahlar D beş sürmek istiyor bu tarz konumlarda rok attıktan sonra. E, D beş sürüşünü engelleyen yegane hamle at C üçtü. Yani at için doğal gelişim hamlesi C üç karesiydi. Ben burada fil F altıya beyazlardan fil E üç bekledim aslında. At E yedi ve at C üç bu şekilde bence devam edilmeliydi. Ben olsam böyle oynardım. Devam edelim. Fil F altı C üç, at G E yedi ve burada Koliş'ten güzel bir hamle. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Koliş burada diyor ki madem ben diyor merkezi özellikle piyonumun yardımıyla kapattım, o zaman kanattan saldırmalıyım diyor ve F dört sürüşüne imza atıyor. F dört sürüşüyle birlikte bakın E dört piyonu ve F dörtteki piyon aynı anda yan yana geldi şu an. Ve görmüş olduğunuz gibi önemli kareleri kontrol ediyor. Siyahlar rok atmış. File üç. Arkadaşlar burada siyahlardan önemli bir hamle geliyor. Çoğunuzun bulacağını düşünüyorum. Videoyu durduralım hep beraber. Çayımızı alalım, kahvemizi alalım ve siyahların yaptığı hamleyi bulmaya çalışalım.
Arkadaşlar burada Hempe D beş sürüyor. Unutmayın, fırsatınızı bulduğunuz her an e, siyahlarla oynarken merkezi yönelik C beş ile D beş sürüşlerini yapabiliyorsanız yapmanız gerekiyor. Burada D beş hamlesine Koliş'ten gerçekten enteresan bir tercih geliyor. Sizi bir kere daha yoracağım. Lütfen videoyu durdurun ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Bu konumda Koliş diyor ki ben alır eğer, ben alır diyorum ya. Alır kelimesini eğer'in önüne koydum yanlışlıkla. Ben eğer E çarpı D beş alır isem siyahlar at çarpı D beş alacak. Ve D beşteki at bakın E üçe saldıracak. E fili kaçarsan F dört boşta. F dört alınmasa bile bu konuma ben girmek istemem diyor beyazlarla. Gayet de mantıklı bir e, istek. Çünkü arkadaşlar F dörtteki piyon zayıf. E dörtte artık piyon yok. Olay tamamıyla e, merkeze yönelik oldu artık oyun. E, beyazların bunu isteyeceğini zannetmiyorum. Beyazlar şah kanadına oynamak ister merkezi kapatıp. O yüzden kötü bir tercih olurdu. Burada Koliş E beş sürmüş. Enteresan bir tercih sevgili arkadaşlar. D alır C dörde, E alır F altı. Şimdi e, mesela fil H dört kaçarsanız G üç dönebilir ama ben olsam burada önce fil D üç oynardım ki Koliş de büyük ihtimalle fil D üç oynayacaktı. Çünkü artık fili vermiyor. Bu değerli bir H yediye bakıyor. F altıda at yok ve bu file yer yok. Fil nereye gidecek? Cebimize koyacak halimiz yok bu file. G üç hamlesi gelecek, file yer yok. At G altı oynasam intihar etmekten daha kötü. Şu hamleye bakar mısınız? Yani şu konuma bir siyahlar tarafından bakın ve satrançtan soğuyun ya. Şu konumu siyahlarla oynayamayız yani. Ata yer yok, file yer yok. Sürekli olarak beyaz taşlar bize doğru geliyor. Ee, yani hakikaten e, satrançtan soğumak istemeyen burada <laughs> siyahlar D alır C dört almak zorunda kalmış. Tabi bu da başka problemlere sebebiyet verecek şimdi. Çünkü E çarpı F altı, G çarpı F altıdan sonra burada siyahların şah kanadında piyonların dağıldığını görüyoruz. iki dört altı yedi, iki dört altı. Beyazlar bir piyon geri ancak piyona karşı yeterli inisiyatif olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir kere daha videoyu durdurmanızı rica edeceğim. Dördüncü sorumuzdayız. Beyazlarla bu konuda ne oynarsınız? Videoyu durdurup lütfen beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar çok güzel bir hamle. on ikinci hamle bence videonun başına koymalıyız. Tarihe geçen on ikinci hamle F beş ünlem. Mükemmel bir hamle arkadaşlar. Bakın bu tarz hamleleri stratejik hamle olarak, stratejik, stratejik, biraz kendime alıştığım söyleyemedim kelime. Stratejik. E, bu tarz hamlelere stratejik hamleler diyoruz sevgili dostlar. İnanılmaz derecede önemli. Çünkü bakın siyah taşların oyuna gelmesini engelliyor. Yani normalde bu kale F beş karesini kontrol etmiyor. Ama piyonu F beşe sürdüğünüz zaman aslında dolaylı yoldan kalenin de F beşi kontrol etmesini sağlamış oldunuz. iki ile bir kontrol var. Siyahlar da iki ile e, saldırıyor. ikiye iki hiçbir şey yapamaz. Şimdi beyaz vezir hemen savaş alanına doğru gidecek. Buradaki filin e, oyuna giremediğini görmekteyiz. Arkadaşlar F beş sürüşüne burada Bu sefer siyahlardan enteresan bir hamle geliyor. Videoyu durdurup burada siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın sevgili dostlar. Arkadaşlar bu konumda siyahlar diyor ki sen F beş sürün iki ile koruduğunu zannediyorsun. Ancak diyor F birdeki kalenin birden fazla görevi var diyor. O görevlerden bir tanesi D biri savunmak, bir tanesi F beşi savunmak. İki görevi aynı anda üstlenemez diyor. Bu sebeple at çarpı F beş vuruyor sevgili dostlar. Eğer at alır F beş alırsanız vezir çarpı D bir. Kale çarpı D bir alırsanız fil F beş. Herkese iyi akşamlar duruyor M P. E, çünkü iki dört altı yedi iki dört beş iki tane piyon önde. E, herhangi bir problemi de yok. Yani D yedi kalesini zaten e, kontrol ediyor siyahlar. Beyazın e, iki piyona karşı yeterli karşı yön inisiyatifi olmadığı için bu konuma siyaha yazabiliriz iyi yönde. At alır F beşe bu yüzden arkadaşlar Koliş vezir G dört şah çekmiş. At G yedi. Bakın şimdi fil buraya saldırıyor. F beş piyondan kurtulmayı başardı. Vezir G üç. Yani aslında Koliş vezirini G hattına aktarmış oldu. Vezir D altı gel dostum, vezirleri keselim. Başımı ağrıtma akşam akşam. İşten yine çıktım. Veziri değişmek istemiyorum diyor. Ancak burada Koliş kesinlikle vezirleri değişmek istiyorum diyor. Ancak Koliş bu konumda ben vezirleri kesmem diyor ve fil F dört oynuyor. Bakın yine geçenki bir önceki videoda biraz daha taktik ağırlıklı bir izleyicimiz yazmış, strateji ağırlıklı bir maç atabilir misiniz diye bugün. Bakın fil F dört de strateji ağırlıklı bir hamle. Yani strateji ne burada? Vezirleri kesmiyoruz ve tempoyu tekrar beyazlar olarak elimizde alıyoruz. Arkadaşlar burada bu sefer Hempe'den karşı hamlesi var. Hakikaten planlar, stratejiler e, kapışıyor. Mükemmel bir hamle. on beşinci hamle. Herkes videoyu durdursun. Ve bu konumda Hempe'nin yaptığı hamleyi bulmaya çalışalım sevgili arkadaşlar. Hempe bu konumda at çarpı D dört alıyor sevgili dostlar. Evet, tarihe geçen stratejik mücadele. Videonun başını bu yapacağım, vazgeçtim. Mükemmel bir hamle arkadaşlar. Çünkü fil çarpı D altı alırsanız at E iki şah var. Şah H bire, at çarpı G üç yine iyi akşamlar diyor Hempe. İşten çıkmış olabilirsiniz ancak gerçekten de sizi ben yine yormaya devam edeceğim diyor. iki dört altı yedi iki dört beş siyahlar yine iki piyon önünde ve vezirler kalktı. Artık beyazın elinde hiçbir şey kalmadı. Bu at D dört fikrini çok beğendim. Ee, vezir alınamıyor. Bu sebeple C çarpı D dört almış. Koliş. Vezir çarpı D dört'ü de şah H bir. Konuma baktığımız zaman iki dört, siyahlarda iki dört altı yedi. üç tane piyon artık önde. Satrançta saldırı yaparken çok fazla piyon feda ettiğiniz zaman eğer oyun sonuna girerseniz sizin için dezavantajlı oluyor. Bu sebeple beyazların veziri kesmeden acilen özellikle G hattında ve F dört filinde yardımıyla bir şeyler üretmesi gerekiyor. Fil F beş, bakın fil F beş de mükemmel bir hamle, stratejik hamle. Fikir de şu. Arkadaşlar bakın vezir burada G hattına saldırdığı için e, fil G altıya gelerek G hattındaki e, dikey üzerinde beyazın yarattığı baskıyı kaldırmak istiyor. O yüzden çok önemli bir hamle. At C üç.
Fil D üç. Fil G altı bence daha güzeldi ama fil D üç de gayet güzel. Arkadaşlar burada bu sefer Koliş hakikaten ee, yani gemileri yakıyor. Bir kere daha videoyu durdurun. Yanılmıyorsam beşinci sorumuzdayız. Sizce beyazlar bu konuda ne oynamış olabilir? Arkadaşlar Koliş diyor ki ben bu kaleyi kaçarsam diyor sabaha kadar bu maçı kazanamam diyor. E, o yüzden diyor kale giderse gitsin diyor. Ben bir mat atağına kalkayım diyor ve fil H altı oynuyor. Siyahlar tabii ki kaleyi alamaz bir hamlede mat olduğu için. G yediyi savunmak adına bu sefer Hempe F beş sürerek vezirle uzaktan G yediyi savunuyor. E peki diyor o zaman Koliş kale F dört oynuyor. Vezire saldırıyor. E peki diyor Hempe o zaman vezir F altı geri geliyor. Ve burada Koliş H altıdaki fil hemen G beşe gelerek baskıya devam ediyor. Vezir G altıya da yine çok güzel bir hamle geliyor Kaliş'ten. C üçteki hamlede C üçteki at D beşe geliyor. Şimdi fikir at E yedi gelmek. D beşteki at, G beşteki fil, F dörtteki kale ve G üçteki vezir aynı anda atağa kalkıyor. Şu an ciddi anlamda çok fazla piyon geri olan Koliş kesinlikle mat etmek zorunda olduğunun farkında. Arkadaşlar at D beş hamlesi siyahlar kale A sekiz oynamış. Bu sefer Koliş at F altı şah çekiyor. Vezirle alamazsınız. Vezir kaybedersiniz. Şah sekiz zorunlu ve burada bir kere daha videoyu durabilirsiniz. Koliş bu konumda bu sefer de F dörtteki kaleyi oyuna sokuyor tekrardan. Kale H dört, H yediden mat etme fikri var. Hempe H beş sürüyor kale H yediyi engellemek için. Ama buna da Koliş'in müthiş bir hamlesi daha var. Bir kere daha videoyu durdurabilirsiniz. yedinci sorumuzdayız. Burada Koliş diyor ki tamam diyor sen beni yordun. Madem beni yordun diyor o zaman bu hamleyi sen hak ettin diyor. At çarpı H beş vuruyor sevgili dostlar. At alır H beş alındığı zaman da burada yine çok güzel bir hamle var. Bir kere daha videoyu durdurmanız gerekecek. Koliş burada bakın vezir, kale ve fil şu an oyunda kaldı. Fil F altı inanılmaz bir şah çekiyor. Vezir alırsanız kale H altı, kale H beş mat oluyor. Çünkü vezir kapatamıyorsunuz. Fil F altı şah, şah G sekiz oynamak zorundasınız. Şimdi Koliş kale çarpı H beş almış. Vezir açmaz dolu için kaleyi alamıyor. Vezir çarpı G üç almış Hempe ve Koliş ya oyunda sadece kalan fil ve kale ile kale H sekiz inanılmaz bir mat yapıyor arkadaşlar. Bakın şu son dört hamleyi bir daha göstermek istiyorum. Şurayı. Fil G beş, at D beş, at F altı, kale H dört, at H beş ve fil F altı arkadaşlar. Şu fil hamlesi inanılmaz gerçekten. yirmi altıncı hamle fil hamlesi çok güzel ve burada çok şık bir mat oluyor. Maçı, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugün strateji ağırlıklı bir karşılaşmaydı. Umarım hepiniz keyif almışsınızdır. Ee, yanılmıyorsam sekiz tane soru sordum. sekizde kaç bildiğinizi aşağı yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Birbirimizin skorunu görelim, birbirimizi motive edelim. Daha iyi satranç oynama noktasında karşılıklı iletişimde olalım. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.